Efendim, emlak sektörünün başkanıyla birlikteyiz. Emlak İstanbul Ticaret Odası bünyesinde bütün emlakçıların bir araya gelerek oluşturdukları komitenin başkanıyla Hakan Akdoğan'la birlikteyiz. Yanlış söylemedim değil mi? Bütün emlakçılar oraya üye olmak zorundalar zaten.
Evet.
Yani bütün Türk İstanbul'da özellikle emlakçılık yapan herkesin üye olmak zorunda olduğu komitenin başkanısınız.
Evet.
Yani emlakçıların başkanısınız. Onun için emlak işini en iyi bilen isimlerden birisiniz.
Evet.
Biz size her şeyi soracağız. 2024 yılı nasıl devam ediyor? Nasıl başladı? Nasıl devam ediyor? Oradan başlayalım.
Çok güzel. Bu arada meslektaşlarımız bu işi yapmak istiyorlarsa az önce sizin söylediğiniz gibi ya meslek odasına, emlakçılar odasına ya da İstanbul Ticaret Odası'na üye olmak durumundalar. İstanbul Ticaret Odası'na üye olduklarında zaten otomatik olarak Gayrimenkul Hizmetleri Meslek Komitesi'nin bir üyesi oluyorlar. Öncelikle davetiniz için de çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
2024 yılı nasıl gidiyor gayrimenkul piyasasında herkes soruyor. O zaman şöyle verilerle başlayalım Celal Bey. Şimdi konut satış sayılarında TÜİK verileri açıkladıkça şunu görüyoruz. Bir düşüş var. Peki bu düşüşlere şöyle bir göz atalım isterseniz. TÜİK verilerine baktığımızda Ocak-Mayıs arasında gerçekleşen satışlara göre bir önceki yılın aynı dönemine baz aldığımızda %3.4'lük bir azalışla, yani 465.761 adet konut satışıyla tamamlamışız bu dönem.
Bu İstanbul'da.
Bu
İstanbul ki en önemli, bu pardon Türkiye'de bu.
evet Türkiye'de
Bunun İstanbul'a da uyarlarsak benzeri bir sonuç çıkabilir.
evet böyle alt
Ama çok düşüş yok orada sanki.
evet ama %3.4'lük bir azalış söz konusu. Zaten geçen yılın bu aylarında da çok ciddi satışlar söz konusu değildi.
Geçen yıl da düşüktü zaten. Onun için bir önceki yıla baksak, belki geçen yıla değil de bir önceki yıla baksak bu rakam daha da düşük olur.
Evet düşüktü, evet. Abi çok daha evet daha da düşük, daha da derinleşmiş olabilir. Yine burada ipotekli konut satışlarına baktığımızda yine Ocak-Mayıs ayını döneminde gerçekleşen ipotekli konut satışları bir önceki yılın aynı dönemine göre %58.7 azalış gerçekleştirmiş.
Bu ama biz buna sıfır konut mu, yeni konut mu diyoruz?
Hayır, ipotekli satışlar, evet, krediyle olan satışlar da ciddi bir aynı döneme, yani Ocak-Mayıs değil, sebeplerini de birazdan söyleyeceğim Celal Bey.
İpotekli satış. Evet, krediyle olan. Çünkü kredi alınacak gibi değil. Evet.
%58.7 azalışla 44.602 konut satılabilmiş.
Müthiş.
Yani Ocak-Mayıs dönemi içerisinde. Bu da şu anda ipotekli satışların Mayıs ayına baktığımızda toplam satıştan, yani konut satışından aldığı pay %9. Bu da çok düşük. Bunun sebeplerini biraz sonra söyleyeceğiz. Yani hiç şüphesiz ki konut kredi oranlarının yüksekliği ve konut kredilerine ulaşımda yaşanan zorluklar. Tabii
Bir örnek versenize, var mı elinizde bir örnek? Yani konut kredisiyle ev almak Niye zor? Onun örneği vardır sizde. Oralarda o makinenin içinde her şey vardır diye düşünüyorum.
Var. Var.
Yapay zekayı kullanan bir emlak sektörü yetkilisi olarak öyle bir mesela 4 milyonun baz alın, bir şeyi baz alın, bize anlatın öyle somut.
<laughs> Evet. Evet, şöyle iyimser bir tabloyla gidelim. Bakın hani daha da şey bir örnek vermeyeyim ama iyimser.
Evet.
Bugün bir alt gelir grubu düşünelim. Nispeten orta gelire yakın diyelim. Şu anda ortalama bir gayrimenkul 100 metrekare bir 2+1 konut 4 milyon civarında. 4 milyon.
Şimdi uyaralım izleyicilerimizi. 4 milyonluk bir konutu almak istiyorsunuz. Aşağı yukarı 2+1 konutlar ikinci elde 4 milyon civarında bulmak mümkün. Alabilme şansınız var mı? Hakan Bey onu anlatıyor. Buyurun Hakan.
Evet, 4 milyona bir konut bulduk Celal Bey ve bu konutu almak istiyoruz. Ve 1 milyon da peşinatımızın da olduğunu da varsayıyorum. 1 milyon peşinatı da verdik. Geriye 3 milyon gibi bir para kaldı ve bunu da banka bize verdi.
Verdi.
Bugünkü kredi oranlarında evet verdi, onu da verdi diyorum.
Onu vermesi de zor ama verdi diyelim.
1 milyonumuz var.
He.
Banka krediyi onayladı, 3 milyonunu verdi. Bugünkü oranlardan baktığımızda 3'ün üzerinde, 3 ile 4 arasında ben daha iyimser 3 küsürlü iyimser bir rakam aldım, üçlü bir rakam aldığımda düşünün 3 milyon kredi çektiğinizde ve 120 ay taksit ödeme durumunda kaldığınızda buradaki ödeyeceğiniz aylık taksit tutarı 43.000 TL.
Aylık 43 bin.
Evet, şimdi burada bu çok ciddi şekilde yani bugün düşünün 17.000 lira asgari ücretle
Bu arada ev kirası da ödeyeceksiniz.
tabii ya hayır, eve taşındığınızda düşünelim, ev kiranız olmasın, 43.000 TL şey ödemeniz gerekiyor.
Değil mi? He. Ha, evet, tamam.
Aylık taksit ödemeniz gerekiyor.
Taksit.
Burada şimdi tabii ki bu rakama baktığımızda bu rakamı tekrar bir inceleyeceğim. Geri dönüş süresinde de buradaki aylık taksitinde bir düşüş var. Buna bir bakacağım. Belki bir oranda yanlışlık olabilir. Şunu söylüyorum. Yani düşünün ki bugün siz bir 3 milyon liraya bir taksit aldığınızda, hemen buradan canlı bir şekilde onu da hesaplatacağım. Celal Bey çok daha doğru bir bilgi verelim.
Bu arada bu aldığınız kredi de 120 ayda size ödeme noktası 12 milyonlara falan ulaşıyor anladığım kadarıyla.
Bakın hemen orayı bir düzelteyim.
Evet.
Çünkü orada bir aksaklık olduğunu fark ettim ben.
Evet.
Tekrar baştan alıyorum. 4 milyona bir konut bulduk. 1 milyon peşinatımızı verdik.
Verdik.
Bankaya gittik. Bize 3 milyon kredi verdiler ve bugünkü iyimser oranlardan, iyi bir orandan da bu konut kredimizin onaylandığını da düşünecek olursak bize verdiklerinde 3 milyon krediyi bir vatandaş kullandığında onun 120 ayda karşılığı aylık tutarı 95 bin ile 110 bin arasında değişiyor.
Verdi. Çok iyi. Çok iyi. Yani 100 bin lira.
Şimdi 100 bin lira diyebiliriz. Evet, ortalama 100 bin lira taksit tutarı var.
Ortalama.
Şimdi düşünün,
Yani ev alırsanız 100 bin lira aylık taksit ödemeyi, yani ortalama bir ev aldığınız takdirde 100 bin liralık taksit ödemeyi göze almak durumundasınız. Onu da kimler alabilir?
yani bu verdiğimiz örnek, şu anki verdiğimiz örnek bir alt gelir grubuna uygun bir örnek vermeye gayret ediyoruz. Fiyatları Türkiye ortalaması, hatta onun biraz altında tutuyorum fark ederseniz. Yine bunun yanı sıra sanki bir peşinatı da var. 1 milyon peşinatı da verdiği halde ve iyimser bir tabloda baktığımızda, evet iyimser baktığımızda yani bugün bir 3 milyon çektiğinizde yani düşünebiliyor musunuz?
Her şeyi ne pozitif bakıyorum diyorsun. Peki mümkün değil mi ev sahibi olmak artık?
100 bin TL sizce, yani sizce <laughs> Celal Bey, yani şimdi onunla ilgili çözüm önerilerimiz var.
Olmayacak mı? Enflasyon düşmedikten sonra olmayacak.
Enflasyonun mutlaka düşmesi lazım ama bu vatandaşlarımızın nasıl bu konuta ulaşabilecekleriyle ilgili de tabii ki burada ciddi şekilde önerilerimiz olacak. Arzu ederseniz ben hemen hızlıca şu 2024 yılındaki şeylerle ilgili evet devam edeyim.
Kaldığım yerden devam edeyim diyorsun.
Yani o 3 milyonun da bu arada geri ödemesi de 12 milyon, onu da söyleyeyim.
Bu heyecan verici olduğu için ben buraya hemen geçtim.
<laughs> Evet, geldiniz bu arada.
Evet.
Ben de hızlı bir şekilde sunumumdan orada bir hata olduğunu fark ettim. Tekrar buradan çıkardım.
Evet.
Şimdi ben hatta onu Celal Bey 5 milyonla hesaplamıştım. Oradaki rakamlar çok daha başka yere gittiği için çok o konuya girmedim.
O daha aşağı çektim diyorsun.
Evet, daha aşağıya çektim.
Yani şunu tekrar edelim. Eğer 4 milyonluk bir evi almaya kalkarsanız, 4 milyon liralık bir ev almaya kalkarsanız ikinci elde 1 milyon taksit, yani bir defa dörtte birinin peşin olarak ödemek durumundasınız. Bu bir. Geri kalan 3 milyonu size banka kredi olarak verdiyse onu da 12 milyon civarında bir rakamla geri ödeyeceksiniz. Bunun da aylık taksiti 100 bin lira civarında.
Evet.
Olay bu. Yani ortalama.
Aynen. Şimdi evet, şimdi bunun kararını siz, evet, izleyiciye bırakıyorum.
Siz kararını izleyiciye bırakalım. Evet.
Bu vatandaşlarımız bu evleri nasıl alacaklar? Şimdi biz tekrardan kaldığımız yerden devam edelim. Heyecanlı bir yere hızlıca gittik, geri döndük. Tabii ipotekli satışlar bu yüzden düştü. Yani konut kredi oranları o kadar yüksek ki ve konut kredisine ulaşım o kadar zor ki bu dönemde.
Yüksek ki.
Para...
Bankalar bize konut kredisi için gelmeyin diyorlar. Değil mi?
Aynen öyle diyorlar.
Yani öyle diyorlar.
Çok iyi dediniz Celal Bey.
Peki Bir de yeni uygulama başladı. Biz sektörden birkaç üreticiyi inşaat sektöründen burada konuk aldık. Onlar dediler ki biz bankaya göndermiyoruz artık müşterilerimizi. Biz taksit yapıyoruz. O uygulama sonuç verebilir mi?
Evet, o uygulama bence tabii ki kendi ürününü geliştiren inşaat firmaları için, üreticiler için bir alternatif satış kanalı. Çünkü günün sonunda vatandaş bir birikimi yoksa ya da birikimi az ise, bankadan krediye ulaşamıyorsa günün sonunda inşaat firması da satışlarını gerçekleştirmek için alternatif satışlara ihtiyaç duyuyor.
Anladım. Olabilir diyorsun.
Satış kanallarına veya kampanyalarına ihtiyaç duyuyor. O da onlardan birisi. Zaman zaman aslında inşaat firmalarında başvurduğu satışlarını gerek hareketlendirmek, gerek hızlandırmak, bazen de stokları bitirmek adına başvurduğu yöntemlerden birisi de bu.
Yöntemlerden biri. Bu arada sorular geliyor. Diyorlar ki konut fiyatlarında bir duraklama oldu. İşte alınamamaktan dolayı. Bu kiralara da yansır mı? Kiralara nasıl yansır? Yansır mı değil de nasıl yansır? Kiraların düşmesi mümkün mü? En çok sorulan soru bu. Çok önemli. İnsanların canını yakıyor. Kiralar çok yüksek. Özellikle İstanbul'da siz biliyorsunuz. İstanbul Ticaret Odası'nda bütün veriler de var ayrıca.
Evet.
Bütün verilere dayanarak kiralar yüksek. Var mı orada bir umut?
Yani o zaman <laughs> şöyle, o zaman iyi bir yerden bakalım.
Keşke olsa diyorsunuz. <laughs>
Kiralık piyasasında da şu anda baktığımızda biliyorsunuz kira artışlarındaki bu %25'lik sabit artış artık Temmuz ayı itibariyle kaldırıldı Celal Bey.
Evet.
Artık bir normalleşme bekleniyor orada. Çünkü bir yıllığına yok, fiyat artışı olarak söylemeyelim onu ama şöyle söyleyebiliriz normalleşmeyi.
Normalleşme fiyat artışı demek yani. Ha.
Ev sahibi kiracı anlaşmazlıklarında bir normalleşme bekliyoruz, fiyatlarda değil.
Anladım.
Aslında
Uzlaşmak için bir ortam oluştu diyorsun.
evet, o çünkü %25 gerçekten ikinci yılda biliyorsunuz öncelikle bir yıllığına geçici bir düzenlemeyle hayatımıza girdi. Fakat ikinci yıl tekrar bir yıl uzatılıp da ikinci yıl, iki yıl bu uygulama devam edince ev sahibi kiracı anlaşmazlıklarını inanılmaz had safhaya çekti. Hatta toplumsal huzurumuzu bozacak vakalarda üzülerek şahitlik ettik. Tabii burada şimdi şöyle şunu söyleyebilirim. 2023 yılından bu yana geldiğimizde Bahçeşehir Üniversitesi'nin bir araştırması var. Bahçeşehir Üniversitesi Ekonomik ve Toplumsal Araştırma Merkezi'nin raporuna göre kiralar 4 yıl sonra ilk kez reel olarak düştü. Yani Türkiye genelinde kira artış oranı Şubat'ta %65.2'ye inmiş. Bakın o kadar yüksek seyrediyordu ki %65.2'ye inmesi bile bizim için sevindirici bir haber olabiliyor.
Anladım.
Halbuki aslında bu sevindirici bir haber değil. Ama biz önceden öyle bir zam artışlarıyla bir süreç yaşadık ki şu an geldiğimiz %65.2 bizim için sanki de iyi bir rakam gibi duruyor masanın üzerinde. Çünkü niye? Bir öncekilere baktığımızda ve İstanbul'da da şu anda geçen ay kiralarda reel olarak %4.9 bir gerileme ama Ankara'da 29.7 artış, İzmir'de ise %13.2 artış var. Şimdi buradan şunu anlıyoruz.
İstanbul'dan göç mü ediyorlar değil mi?
Ha, çok güzel Celal Bey.
Ya çok enteresan.
Evet, yani bu bize
İstanbul'da kiralar öyle bir noktaya geldi ki göç etmek zorunda kaldık.
aynen. Şimdi bu veri bize aslında bunu söylüyor. Ve bu veri diyor ki yani İstanbul gibi bir yerde kiraların düşmesi mümkün mü sizce? Yani reel anlamda. Bu arada vatandaşlarımız bunu yanlış anlamasın. Reel anlamda dediğimiz enflasyonun altında seyrediyor. Enflasyon yüksek olduğu için kiralar artmaya devam ediyor. Yani kiralarda fiyatlar düşmüyor. Reel anlamda bir düşüş var.
Anladım.
Enflasyondan, evet, çünkü şöyle söyleyelim.
Enflasyondan arındırılmış. Enflasyonu bir kenara bırakıyoruz. Düş.
Enflasyon %67.07 iken kiralık tarafta %65.2'lik bir artış var ya, aslında neredeyse enflasyonla başa baş ciddi de bir artış var ama o enflasyonun altında bir artış olduğu için biz şu anda bu reel düşüşten bahsediyoruz.
Anladım. Anladım.
Ama bu reel düşüşün sebebi de az önce tam da sizin söylediğiniz gibi bu veri bize artık büyük şehirlerdeki hayat pahalılığı
İstanbul'a. Sizde var mı Erzurumlulardan geriye giden var mı? Ben bir bakacağım şimdi Ordulardan geriye giden geri dönüş tersine göç var mı diye merak ediyorum.
<laughs> Celal Bey, Anadolu'ya var.
Bu ama araştırılması gereken bir şey.
Anadolu'ya bu anlamda ciddi bir göç var.
Anadolu, İstanbul'dan tersine göç başladı.
Var. Evet. Hatta
Bunun verileri de kiraların düşmesi şeklinde bize yansıdı diyorsunuz. Emlakçıların başkanı olarak biz de
evet, yani biz de bunu böyle yorumluyoruz. Çünkü böyle bir dönemde bu veriler bize artık İstanbul'da ki hayat pahalılığın vatandaşlarımız tarafından bir çözüm yolu olarak başka şehirlere daha ekonomik, daha yaşayabilecekleri, uygun hayatlarını, geçimlerini sağlayabilecekleri başka Anadolu'daki şehirlere gittiğiyle ilgili de yorumlayabiliriz.
evet, yorumlayabiliriz.
Bu arada yani böyle ortalamada İstanbul'da artık şey olarak da ülke genelindeki konut metrekare fiyatlarına da baktığımızda artık Türkiye'de 100 metrekarelik bir evin ortalama kirası 14.350 TL.
Orada da mı düşüş var?
Yani bu veri şunu bize anlatıyor Celal Bey. Türkiye ülkemizin ortalamasında 100 metrekarelik bir evin kirası 14.350 TL. Asgari ücret ne kadar? 17.000 TL. O zaman yani hane halkının az bir bölümü kiraya ayrılıp yaşaması gerekirken, hane halkı o bütçeyle bir ayını geçirmesi gerekirken aslında eğer evden bir kişi çalışıyorsa ve bu kişi Asgari ücretle çalışıyorsa %80'ini, %70'ini, 80'ini anca evin kirasına verecek de kalan parayla geçinmek durumunda.
Evet. Siz de yani hem komite olarak hem siz aynı zamanda bu sektörün en büyük sivil toplum örgütünü kurmuş, onu geliştirmiş birisiniz. Elinizde şeyler var mı? Nasıl o çözüm yolları bulunur?
Hı hı.
Konut sorunu nasıl çözülür? Kiralar nasıl düşürülür? Böyle bilgi notları var mı elinizde?
Var.
Var. Yani yetkililer size başvurmuyordur ama biz buradan çağrı yapalım. Çok önemli bir kurum. Çok önemli bir kurumun başındasınız. Çözüm arıyorlarsa size başvurumlarında yarar var. Bu arada sizin meslektaşlarınızdan sorular geliyor. Mesela ilan portallarına getirilen düzenleme ve emlak ilanı kimler verebilecek? Bu konuda bizi başkan bilgilendirebilir mi diye sorular geliyor.
Evet, ilan portallarında bir düzenlemeye ihtiyaç vardı. Biz son 2-3 yıldır özellikle Celal Bey katıldığımız tüm programlarda veya ilgili bakanlıklarda görüştüğümüzde ilan portallarında bir düzen olmaması orada çok ciddi bir şekilde ilan kirliliğine, bilgi kirliliğine ve tüketici mağduriyetlerine, aynı zamanda da spekülatif fiyat artışlarına sebebiyet veriyordu. Ve günün sonunda artık bu tarafa bir düzenleme gelmiş olması gerçekten bizim adımıza çok önemli.
Bu yapılması gereken bir şeydir diyor.
Evet, çok önemli bir adımdı. Önce kimlik doğrulamayla başladı bu adım. Şimdi artık bundan sonraki süreçte siz bir mal sahibi olarak ilan vermek istediğinizde verebilirsiniz. Sizin yetkilendirdiğiniz sadece birinci dereceden bir akrabanız verebilir veya e-devletiniz üzerinden Celal Bey girip bir emlak ofisini yetkilendirdiğinizde sadece o emlak ofisi artık sizin,
Ama emlak ofisinin resmi bir emlak, yani kayıtlı bir emlak ofisi olması lazım değil mi?
tabii zaten aynen onu söyleyecektim. E-Devlet'te olabilmeniz için de sizin taşınmaz ticareti yönetmeliğine göre taşınmaz ticareti yetki belgesini almış bir emlak işletmesi olmanız gerekir.
Sizin üyelerinizin tamamı neredeyse böyle.
Tabii ki bizim odamızın, komitemizin üyeleri taşınmaz ticareti yetki belgesini almış, bu anlamda çalışan profesyonel emlak ofisleri, kurumsal emlak ofisleri diyebiliriz.
Evet.
Burada da artık vatandaş böylelikle buradaki girilen ilan portallarındaki ilanların bilgi kirliliğinden uzak, temiz ilanlar olması, sahte ilanların ortadan kaldırılmış olması orada hem tüketici mağduriyetlerini önleyecektir. Aynı zamanda piyasanın şeffaflaşmasını sağlayacak, fiyat istikrarını sağlayacak ve Orada da tüketicilerin gayrimenkullerini satarken çok daha hızlı bir şekilde satılmalarında önü açılmış olacak.
Önü açılmış olacak. Bir de güven olacak orada, değil mi?
Çünkü güven endeksi de artmış olacak.
Güven. Evet, o çok önemli.
Çünkü bu önemli bir konu. Dediğimiz gibi bu düzenlemeyle birlikte artık ya mülk sahibinin kendisi ilan verebilecek ya da E-Devlet üzerinden taşıma hasreti yetki belgesini almış bir emlak işletmesine yetki verdiğinde o emlak işletmesi artık o ilanı verebilecek. Onun dışında kalan hiç kimse ilan veremeyecek. Bu da kayıt dışını engelleme açısından ve güven ortamının oluşması açısından da çok değerli ve çok önemli bir adım.
Sizin işinizden de bahsedelim biz. Siz şimdi başkansınız ama aynı zamanda kendinizin de emlak ofisleri var ve bir zincir oluşturdunuz.
Evet.
Bu zincir giderek yaygınlaşıyor, yurt dışında da olmaya başladı. Ve diyorsunuz ki ben global bir marka olacağım emlak sektöründe. Mümkün mü?
Mümkün. Biliyorsunuz anca bir şeyi gerçekleştirmek için onunla ilgili bir hayal kurmuş olmanız gerekiyor.
Evet.
Eğer siz hayal kurarsanız anca onu gerçekleştirebilirsiniz.
Ama veriler de sizi mümkün noktasında kılıyor herhalde, değil mi? Yani veriler de sizi umutlandırıyor bu nokta.
Evet, yani biz yaklaşık 10 ay önce bir basın lansmanıyla markamızın duyurusunu yaptık.
Hızlı büyüyorsunuz yani.
Ve bugün geldiğimiz noktada şu an Türkiye'nin birçok şehrinde faaliyet gösteren ofislerimiz var. Hatta bu arada Almanya'da da şu anda bir ofisimiz var.
Evet, yerli
Yani yurt dışına da çok hızlı bir şekilde açılmış olduk. Özellikle Türkiye'mizin güzide şehirlerinde olmak, Balıkesir'imiz, Manisa'mız, Çanakkale'miz, İzmir'imiz, Hatay'ımız, Sakarya'mız, İstanbul'umuz, böyle çok kıymetli şehirlerde şu an ofislerimiz var ve faaliyetteler. Az önce de sizin söylediğiniz gibi biz burada şöyle bir hayalle yola çıktık. Avrupa'nın önemli kentlerinde, Avrupa'nın önemli ülkelerinde, önemli şehirlerinde tabelamızı her yerde görmek istiyoruz ve Türkiye'den dünyaya açılan global bir marka olma yolunda yolculuğumuzu başlattık ve emin adımlarla ilerliyoruz. Bu da bizi inanılmaz derecede heyecanlandırıyor.
heyecanlandırıyor. Son bir soru. Çok az zamanımız kaldı. Ev almanın zorluklarını konuştuk biraz önce.
Evet.
Hem yani sıfır ev hem kredi noktasında sıkıntıları konuştuk. Derler ki şu anda insanlar da bunun farkındalar. Arsaya yönelmiş durumdalar. Katılır mısınız bu görüşe?
Evet, çünkü konut fiyatlarının çok aşırı derecede artmış olması, Özellikle gayrimenkulü sağlam yatırım aracı görenler açısından daha düşük bütçeli arsa, arazi yatırımlarına yöneldikleri doğru. Arzu ederseniz çok hızlıca barınma sorununa yönelik de çözüm önerilerini hızlıca söyleyebilirim. Celal Bey, vaktiniz varsa.
Bir dakikanız var. Buyurun.
Hızlıca söyleyeyim. Özellikle bizim mutlaka sosyal konut sayımızı hızlı bir şekilde artırıyor olmamız lazım. Bundan kaçışımız yok.
Ama biraz önce söyledim. Sizin elinizdeki bu şeyleri, bilgileri yetkililerin mutlaka alması lazım. Devam edin lütfen.
Evet, bu sosyal konutlar gerek hükümet tarafından TOKİ üzerinden olabilir. Belediyeler üzerinden kendi üretici iştirakleri üzerinden bu olabilir. Gerekse özel sektörün de dahil edildiği projelerle bu sosyal konutların hızlı bir şekilde mutlaka yapılması lazım ve Türkiye genelinde yapılması lazım. Bunlar ulaşılabilir fiyatlı olması lazım. Günün sonunda aksi halde yine üretilse bile çok da işe yaramaz. Bununla birlikte şunu söyleyebilirim. Çünkü biz bir konutun fiyatını belirleyen en büyük unsur arsa. Bizim elimizde şu anda tarıma elverişli olmayan, orman vasfını kaybetmiş hazine arazilerimiz var. Bunları sosyal konut olarak vatandaşımıza kullanmayıp da ne yapacağız?
Onları sosyal konut yapacaklara bu arsaların verilmesinde yarar var diyorsunuz.
Kesinlikle.
Bu konuyla ilgili sektörün diğer paydaşlarının da önerileri var. Sizin önerinizi de dikkate alırlarsa satışları kolaylaşır diye düşünüyorum. Emlak sektörünün başkanı ağırladık bugün. Teşekkür ederiz başkanım. Bütün sektöre sizin adınıza selamlarımızı iletiyoruz. Kolay gelsin. Bu sıkıntılı günleri de aşarız umarım. Çok teşekkür ederim.
İnşallah. Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Çok sağ olun. Efendim noktalıyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.